Merhaba, bugün array üzerinde çalışıyor olacağız. Array'lar veri kümeleridir. Veri kümeleri aynı tipte verileri tutmaya yarar. Bizim örneğimizde bir araçlarımız var ve bu araçlarımız string verilerden oluşmakta. Dolayısıyla kullanım şekli string array olduğunu belirtiyoruz ve araçlar ismini veriyoruz. Kullanımı da string araçlar veri tipimize göre değerlerini alıyor ve bu şekliyle kullanıyoruz. Biz bunu şöyle yapalım. Buradaki değerlere erişmek için 0, 1, 2, 3 şekliyle ilerliyor. Biz örneğin ilk değerini almak istiyorsak 0 değerini veriyoruz. Ve ekrana ilk değerini yazdırıyoruz. Dikkat ederseniz Volvo döndü. Biz bunu 1 dediğimizde BMW dönecektir. 2 dediğimizde Ford dönecektir. Bir önceki derste gösterdiğimiz for each ile isterseniz tek tek bunların ekrana yansımasını sağlayalım. For each kullanım şekli şöyleydi. For each değerimiz bir string değer nerede? Araçlar array'in içerisinde ve bizim bu araçlar array'in içerisindeki değerleri alıp ekrana yansıtmak istiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Değer şekliyle. Dikkat ederseniz Volvo, BMW, Ford, Mazda şekliyle aldığı değerleri ekrana yansıtmış oldu. Biz bunu bir de şöyle yapalım. Integer rakamlar diyelim. Bunu bir array'e çevirmek için şunu yapıyorduk. Sonra gidip verilerimizi ilave ediyoruz. 2, 3, 4, 6, 8, 9 şekliyle verilerimizi ilave ettik. Yine for each kullanarak isterseniz ekrana yansıtalım biz bunu. Bu sefer integer diyeceğiz. Neredeki? Rakamlar içerisindeki. Run dediğimiz zaman 2, 3, 4, 6, 8, 9 şekliyle ekrana yansıtmış olur.
Bir diğer yöntem ise for kullanarak ekrana yansıtabiliriz. Bunun için şöyle yapalım isterseniz. For integer i diyelim, eşittir. Sıfırdan başlıyoruz. Ama nereye kadar gideceğiz? Orada şunu gerçekleştireceğiz. Araçlar nokta length diye kaç değer aldığını bulmuş olacağız. Sonra i plus plus diye şu şekliyle daha önceden kullanmıştık. Bunu buraya yazıyoruz. Şuraya da i değerini atadığımız zaman şuraları isterseniz kapatalım. Çalıştıralım. Volvo, BMW, Ford, Mazda şekliyle arka arkaya yazdırmış olduk. Biz bunları istersek sıralayabiliriz. Aynı değerleri sıralama işlemi de yapabiliriz. Bunun için array kütüphanesini kullanıyoruz. Kullanım şekli şöyle. Array nokta sort diyerekten sort yap. Ama neyi sort yapacağız? Araçlar. Dediğimiz zaman bu tekrar alalım şunu. Buraya ilave ettik. Run dedik. Şu ilk bize yazdığımız şekliyle, bu da sıralama şekliyle BMW, Ford, Mazda, Volvo şekliyle sıralı olarak bize yansıtmış olacak. İsterseniz ayrım görmek için şuraya şöyle yapalım. Sırala diyelim. Sırala dediğimiz yerden sonraki veriler bu şekliyle ekrana gelecektir. Aynı şekilde bu işlem için sayılar, buradaki sıralama işlemini bizim vermiş olduğumuz şu değere göre yapmakta. Eğer biz string verdiysek string uyguluyor. Eğer integer değer verdiysek integer şekliyle uygulayacaktır. Şunu şuradan alalım örneğin. Şunu buraya yerleştirelim. Sonra şunu aslında şöylece kopyalayalım. Int sırala diyelim. Sonra şuraya gelelim. Rakamlar diyelim. Rakamları yapsın. Sonra tekrar aynı şekilde Rakamları ekrana yansıtsın. Sıralı şekli 2, 3, 4, 6, 8, 9 şekliyle ekrana yansıtmış oldu böylece. Eğer biz istersek array'i 2D dimensional olarak da kullanabiliriz. Yani 2 katmanlı olarak kullanabiliriz. Bunun kullanım şekli, katmanımızın sayısını öncelikle yine sayılar 2 diyelim. Array olduğunu belirtmek için şu şekliyle kullanıyorduk. Birden fazla dimension vereceksek bu birincisi, bu ikincisi şekliyle düşünebilirsiniz. Eşittir. Açıyoruz. Öncelikle birinci dimension'ımızı, sonra virgül ikinci dimension'ımızı vermiş oluyoruz. Buraya 1, 4, 2 şeklinde yazalım. Şu ikinci dimension'ımızı da 3, 6, 8 şekliyle yazabiliriz. Bu şekliyle iki dimension'lı array tanımlamış oluruz. Şimdi normal şartlarda bizim ekranda şöyle kullanım şekli. Şöyle yapalım. Column 0 virgül column 1 virgül column 2 şekliyle bir tablo düşünün. Bu tablonun bir row olacak. Biraz daha şöyle alalım. Sonrasında ikinci bir row'umuz daha var. Birinci row'umuz burası, ikinci row'umuz burası. Birinci row'umuzda birinci değerimiz 1, ikinci değerimiz 4, üçüncü değerimiz 2 şekliyle düşünebilirsiniz. İkinci satırda, yani ikinci veri kümesinde 3, 6, 8 şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi biz bunu şu şekliyle ayıralım. Sonrasında şurayı da temizleyelim. Şimdi ekrana bu değerlerden bir tanesini yazmak istiyorsak onun için şu şekliyle kullanacağız. Örneğin console nokta write line dedik. Şimdi ilk önce değişkenimiz neydi? Sayılar 2 idi. Sayılar 2.
Daha önceden sıfırı da yazıyorduk. Şu şekliyle yazıyorduk. Virgül sıfırıncı satırdaki örneğin ikinci değeri ekrana yansıtmak istiyoruz. Yani 0 ve ikinci satır, ikinci değer 2. Karşımıza 2 çıkmasını bekliyoruz. Dikkat ederseniz 2 çıktı. 6'yı çıkmasını istiyorsak burası birinci değer 1. Burası yine birinci değer. Tablodaki yapıyı buraya yansıtmış oluyoruz. Eğer diyelim ki biz bir değeri beğenmedik, değiştirmek istiyoruz. O değeri değiştirmek istiyorsak da tanımlama işlemini, örneğin biz 6 yazdığımız yere 8 yazılmasını istiyoruz. Şöyle alalım. Eşittir veya 9 yazılmasını istiyoruz. 9 diyelim. Ve sonra tekrar ekrana yansıtmasını isteyeceğiz. İlk önce 6 idi dikkat ederseniz. Biz ona 9 değerini atadık. 9 değerini ekrana yansıtmış olduk. Şimdi biz bunu bir tablo şekliyle ekrana tekrar yazdırabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Bir önceki dersimizde for each yapısını, for yapısını görmüştük. İç içe for kullanacağız. Örneğin for integer i eşittir sıfırdan i'nin küçüktür sayılar 2 nokta get length şekliyle hangisinde ilk veriler içerisindeki, sonra değiştir dediğimiz zaman ve biz bunu ekrana yazdırmak istediğimiz zaman örneğin console write sayılar 2 i 0 dediğimiz zaman, run dediğimiz zaman 1 ve 3'ü yazdırdı. 1 ve 3'ü yazdırdı. Biz bütün hepsini yazdırmak istiyoruz. O nedenle şurayı kapatıyoruz. Tekrar bir for each alıyoruz. Bu seferki for each'imiz j olacak.
J'miz yine sayılar 2'de ama bu sefer ikinci değerler bölümünü alacağız. İkinci değerler bölümünü. Sonra J'mizi 1 arttıracağız. Sonra gelip şuraya 0 yerine J yazacağız. Ve ekrana böylece yansıtmış olacağız. Dikkat ederseniz 1, 4, 9, 2 şekliyle şöyle yapalım. 1, 4, 2, sonra 3, 6, 8. Biz bu arada 6'yı değiştirdiğimiz için şu işlemi yapıyoruz. O yüzden 9 yansımakta. Şunu da kapatalım hatta. Şunu da kapatalım. Verimiz tablomuzda 1, 4, 2, 3, 6, 8 şeklinde 1, 4, 2, 3, 6, 8 şeklinde ekrana yansıtmış olduk. Teşekkürler.